Buraya kim attı onu? Aşağıdan geliyor biri. Gitme.
Bir tanesi.
Tepeden bakıyor Furkan. Bombaladı. A V M'yi de alabilirsin benden. Sağ sol. Sağda. Sol bombalı o zaman amına koyayım. Zaten var ya senden ayrı altı kişi kaldı. Gördün. Kalkan. Ananı soyunu sikeyim ya. Amına kodumun bot. <laughs> Oğlum ne yaptın lan? Kaçıncı bir vs dört oldu bu maç? Helal lan, helal lan. Yap emojini, yap emojini. Lan siktir git, adam tek başına mal. İki kişiye mi uğraşsın? Orospu çocuğu. Amına kodumun geri zekalısı. Adam akıllı oynuyor. Sen gibi mal mı?